Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ömer Efe ile oyun oynuyoruz. Hadi bakalım.
Neyden
Baba, maskemi çıkartabilir miyim?
He?
Televizyon aldık ya biz.
Baba.
İnternette televizyon aldık.
Dur bir.
Televizyon mu aldın? Nerede?
Belki de çıkartayım ya. Arkadaşlar. Ömer Efe ile oyun oynayalım da hadi bakalım.
Sabah uyumuşum.
Ömer Efe. Halı altında gezecek misin sen?
Oyuncakları.
Ne?
Burada bir sürü oyuncak.
Evet ya Ömer Efe, senin çok oyuncakların var. Ben video çekiyorum Ömer Efe. Sakın benim telefonumu alma, tamam mı?
Sarı araba nereden? Sarı araba.
Ömer Efe.
O senden mi? Nereden?
Ömer Efe, sana bir video göstereceğim sana KineMaster'dan.
O sarı araba nereden aldık? Nereden getirdin? Sen mi getirdin onu?
Ha, sarı araba diyorsun.
Ha?
Doğru.
Niye burada kalmış?
Ömer Efe, Ömer Efe, Ömer Efe.
Sizde değil miydi bu araba?
Sana bir şey söyleyeyim. Benim telefonumu niye kaptın sen?
Kapmadım ya.
Ama sen kapmışsın. Sana göstereyim ben sana. Hangisiydi bu? Bu hangisiydi? Neydi? Ha, buydu. Bak şimdi sen kapmışsın hani sen. Bak şimdi.
Ne kaptım ki?
Bak şimdi. Sen kapmışsın. Bak şimdi.
Bak. Bak kırılmadı.
Bak şimdi dur.
<laughs> Bak ne yaptı, kavga ediyoruz.
Ha. Ömer Efe dur, bir sesini bir yapacağım. Bak şimdi ne yapacağım senin sesini.
Kopya yap.
Ben YouTube kanalım var benim. Dur bir dur. Bakalım bir sesime. Dur bir.
Ne diyorum ben?
Dur dur. Bak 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 Ömer Efe, Ömer Efe, Ömer Efe. Ömer Efe kaçma. Ömer Efe, Ömer Efe dur. Dur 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 dur. Ömer Efe. Ömer Efe. Ömer Efe, Ömer Efe dur bir dur. Bana bakmam lazım bak. Dur bir. Ömer Efe. Ömer Efe. Ömer Efe. Ol. Seni gördüm Ömer Efe. Gel buraya.
Ömer niye ona giriyorsun oğlum? Çıksana oradan.
Beni gösteriyor. Al, al şunu.
Gizem yenge, ona ben şimdi onu SSF'ye ayarlamak istedim. Senin SSF'ni ayarladım ki böyle bir çocuk ayarladım bir de. Ömer Efe kaçmasana. Gel buraya. Teslim ol.
Gel buraya. Gel Ömer Efe. Sapır Parker. Gel gıdıklayacağım seni.
Yakalamaca oynayacağız.
Dur bir. Ömer Efe. Ömer Efe. Ömer Efe sana diyorum. Ömer Efe tıvırzır gibi ne duruyorsun?
Hasta gidiyor.
Tıvızır.
Hasta gitti.
Ömer Efe tıvızır. Niye tıvızır gibi neden duruyorsun Ömer Efe? Ömer.
Hasta gidecek.
Tıvızır gibi neden duruyorsun?
Aa, yapma. Yapma, güzel değil, komik videolar.
Ne? Ömer Efe. Ömer Efe. Gel Ömer Efe gel. Kıçı kıçı. Ömer Efe dur dur. Dur sana bir şey göstereceğim. Dur. Dur. Allah. Ömer Efe. Ömer Efe.
Dur sana bir şey gösterecek.
Bak. Şimdi göstereyim bak.
Bakayım.
Evet bak.
Ne sesi?
Var bak sen böyle diyorsun ki.
Mi mi mi. Niye yapıyor? Mi mi.
Neden mi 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 yapıyorsun diyorsun da. Söyleyeyim ben sana Ömer Efe.
Bilmem.
Gizem yenge sesin böyle de gelebiliyor böyle. Bana da telefonu niye vermiyorsun? Böyle gelebiliyor. Ömer Efe. Çok oyuncak var ya bunun. Ben video çekerken nasıl oynarım ben bunları ya? Dur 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 dur. Wow wow wow. Şu kukuyu.
Düğüne gittiğimiz şey.
Ha.
Ne?
Ne almıştın sen? Düğünde mi gitti sen almışsın? Bilgisayar zannettim ben onu arkadaşlar. Aynur YSB çok şaşıracaksın sen. Evet.
Oynayalım. Kovalamacı oyundan vazgeçelim.
Ömer Efe. Ömer Efe telefonu neden kaptın? Bak şimdi. Dur Ömer Efe. Sakın kapmayacaksın telefonu.
Tamam.
Ben video çekiyorum. Görüyor musun? YouTube'a kaydedeceğim ben onu. Heh. Kapmıyorsun. Telefonu yakalayacak. Ömer. Hayır. Hayır Ömer Efe kapma kapma. Şaka yapıyorsun. Ömer Efe neden şaka yapıyorsun? Kandırıyorsun beni. Hayır.
Yakaladım.
Gel buraya.
Yakaladım.
Ömer Efe güzel güzel oynuyor. Koşturma tamam mı?
Yakaladım.
Bak abi sen oynamak istiyormuş, koşturma.
Beni kovala bakayım.
Gizem yengesi, ben video çekiyorum ben. Çünkü Ömer Efe de beni yakalayabilir.
Çok ayıp Ömer.
Bir şey olmazdı. Videoda bir şey olmaz. Sıkıntı mıkıntı bir şey olmaz. Ne yapıyorsun Ömer Efe sen? Aa, terbiyesiz mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ömer Efe? Sen... Evet. Ömer Efe gel. Ömer Efe. Ömer Efe sana bir şey söyleyeyim. Gece sana dönüştüm. Gece Ömer Efe'ye dönüştüm. Sana dönüştüm. Sen beni ısırık almışsın böyle. Hayır Ömer Efe diye ısırık aldın.
Oturduk orada biraz sonra geldik.
Niye bu tev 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 tev?
Kazanacağım.
Tıkı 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 gıdı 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 gıdı. Tabii. Gıdı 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 gıdı. Dur dur. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı. Hayır abi. Kapmayacaksın, vurma vurma.
Kalk kalk. Patlamış. Ay kafa.
Hayır. Ay kapadı. Ömer. Silah var mı? Silah. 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 Gitmiş.
Ben anneanne.
Silahlar neredeymiş?
Bowling oynayacağız.
Monik Monik Cano diyor bu Ömer Efe ya.
Bowling.
Ömer Efe benimle konuşmaya başladı. Ömer Efe. Ömer Efe sen tıvızır gibi duruyor musun?
Yok. Top atma.
Ha?
Top atma ama.
Ömer Efe.
Top atma ama.
Ha?
Top atma ama.
Ne top atması Ömer Efe?
Ha, bayağı kilo.
Arkadaşlar Ömer Efe galiba bu öksürüyor böyle. Ömer Efe öksürme bak şimdi sana kendini geldiririm. Kendine gel Ömer Efe. Bak ben de dayanıyorum. Ömer Efe ne içtin sen? Soğuk bir şey mi içtin? Ne içtin? Yoksa iki defa dondurma mı yedin yoksa? Neyden hasta oldun sen? Ben sana kendine geldirmeye veririm. Ömer Efe dur kendine gel. Biraz öksürme. Ömer Efe şu an neden öksürüyor diyorsun? Sen şu an böyle bir şey mi diyorsun ya? Ne diyor bu? Bak hasta oluyor bu. Ömer Efe ne yapıyor bu ya? Böyle. Bak öksürüyor bir de. Bakın.
İki mi yer?
Bakın işte öksürüyormuş.
Bakayım.
Hayır atmadı.
Toprak ne yapayım?
Nasıl biliyorsun? Ömer Efe senin 18 yaşındaki sesini söylettireyim. Dur Ömer Efe. Dur. Ömer Efe benim adım Hakan. Beni tanıyorsun. Ömer Efe ben seni dönüştüm ben gece 3'te. Çünkü sen beni ısırmıştın, bir rüya görüyorduk seninle. Bak Ömer Efe 18 yaşındaki senin sesine bak.
Neden? Ne yapıyor?
Rah, rah yapıyor.
Vereyim sana. Koştur koştur.
Ömer Efe kendine gel ya. Ne yapıyor bu ya Ömer Efe?
Tamam mı? Gelin buraya oturun. Koştur koştur tıkandın değil mi?